Herkes kaçacak benden. Kimse bakmayacak yüzüme.
Sizin ailede genetik mi her alta salça olmak? Ha? Ablan ayrı dert, abin ayrı dert. Bir de seninle mi uğraşacağım ben? Ha? Hepiniz kafadan çatlaksınız, aile boyu hastasınız.
Nereden bilirdim dokununca yalnız hissettiğini, fark etmedim. Benim olmasan da sen tektin bunlar bir yana.
Zaten zavallıyım onların gözünde. Bir de sen geldin, iyice küçük düşürdün beni.
Büyüyor gözümde yaptıkların ama bu defa seni verdim kendi ellerimle.
Neden ya? Ne yaptım ben sana?
Ne yaptın kendine böyle?
Gelmediğin ne kadar gün var sakladım
Çok mu umurumda?
Umurumda evet.
şimdi. İstediğin her gün aynı yere git, yalnız kim bakıyor sana bilmek isterim ki gözlerin boş yere incitilmesin yar. Kim sevdi seni benim kadar? Bakar bakar gülümsetir vedan.
Sen benim buraya katlanma sebebimsin.
Ah, içim yanar da söylemem sana.
Zaten etrafımda olduğu gibi olan yalansız bir tek sen kaldın.
Gömünce seni ben ellerimle yar.
Hiç kimse değilim ben.
Kim sevdi seni benim kadar?
Nasıl becerdin bilmiyorum ama ablamdan bile çok acıttın canımı.
Bakar bakar gülümsetir vedan. İçim yanar da söylemem sana. Yağmurlar yar ya gözlerimde.